Arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla selamlar. Bu biz biz buradan atıldı. Arkadaşlar, sonlara doğru sizlere bize söyleyeceğim. Hadi şimdi yapıyoruz, yapacağım bakalım. P S beş Pro tanıtım videomuza asıldınız. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğen yapmayı ve bildirim zilleri açmayı unutmayınız. Beni takip unutmayınız. Lütfen. Tamam. Bunu açıyoruz. Rusya.
Hi, I'm Mark Cerny. I'm excited to be here to talk about the newest addition to our console lineup, PlayStation five Pro, and how it advances gaming technology. But first, I want to take just a minute to look at what we put in the original PlayStation five and how it delivers an exceptional gaming experience.
P S beş Pro.
When P S five debuted in twenty twenty, it brought a lot to the table. Eight Zen two C P U cores form the brains of PlayStation five and enable high-speed complex gameplay, with character counts reaching into the hundreds and frame rates that can be as high as a hundred and twenty frames a second. P S five is a powerful R D N A two G P U, which can render anything from intricate details to fantastic worlds with vast panoramas to explore. Ray tracing allows for dramatic visual improvements, including reflections off of water or glass, and the realism that comes from real-time global illumination. A custom S S D can load data at breathtaking speed, resulting in ultra-fast transitions between game worlds and data streaming rates so high that traversal speeds are essentially unlimited.
You okay? I'm working on it.
Tempest three D Audio Tech brings an unparalleled sense of immersion to the sound of the games. With audio so real, you may not even need to see the enemies to know exactly where they are.
Finally, the DualSense controller has haptics that let you feel through your hands what your character is experiencing inside of the game. It's wonderful to see such variety and richness of game experiences. Creators have made amazing use of the hardware capabilities, but when I talk to them, I do hear about their desire for more graphics performance. The dreams of the developers are bigger than can be supported at sixty frames per second, and that leads to an aspect of modern gaming that we're all familiar with: graphics modes. It can be a difficult choice for players. Fidelity modes emphasize the visuals, typically through higher resolution rendering. These modes might also have enhanced detail or use more ray tracing. But the games only run at thirty frames per second. The visuals can be choppier and the controls less responsive. Performance modes emphasize frame rate and interactivity, typically choosing to run at sixty frames per second, mainly by reducing the graphical detail until those frame rates can be achieved. When asked to decide on a mode, players are choosing performance about three quarters of the time. Removing that decision, or at least narrowing that divide, is one of the key targets for PlayStation five Pro. We want to give players the graphics that the game creators aspire to, at the high frame rates that players typically prefer. To do that, P S five Pro substantially improves over PlayStation five in three ways. Here's what we call the big three. First, we made the G P U much larger and increased the speed of the memory it uses. The result is rendering that's up to forty-five percent faster. Second, we made major upgrades to the ray tracing, taking a streamlined and accelerated approach that allows calculation of the rays at double or even triple the speeds of PlayStation five. And finally, we added custom hardware for machine learning and an A I library called PlayStation Spectral Super Resolution, or P S S R for short. P S S R analyzes the game images pixel by pixel and can add an extraordinary amount of detail, which boosts the effective resolution of the games. Game creators are adding P S five Pro support to new and existing titles, and with the big three involved, the results can be pretty amazing, with graphics showing something like fidelity levels of detail, but at double the frame rate. Here's The Last of Us Part two running on P S five Pro. It has huge amounts of detail and targets a super smooth sixty frames per second. Let's compare this to the fidelity mode on P S five, which is only running at thirty frames per second and is therefore much choppier.
Don't stop! We gotta look.
This goal of delivering almost fidelity-like graphics at performance frame rates has been achieved for a broad set of titles, including Marvel's Spider-Man two,
P S beş bunu bunu
And Ratchet and Clank Rift Apart, we can see that P S five Pro is close to doubling the power of PlayStation five. Another way to compare the two consoles is to look at P S five Pro versus Performance Mode on P S five, both of which target sixty frames per second. What we see here is a difference in detail. P S five Pro is much sharper and crisper than P S five.
Performans normal
For this, my favorite is the parade scene from Ratchet and Clank. Distant details are much clearer.
performans.
And here we can see Marvel's Spider-Man two is noticeably higher resolution throughout the scene, including the trees and procedural cars. So overall, some remarkable improvement to the games. On P S five Pro, we can see increased sharpness to the graphics or smoother and more responsive gameplay. This is the big three showing their value. As you've been seeing, machine learning via the P S S R library is being used quite broadly to add pixel detail and boost frame rate. But there are as many approaches as there are game engines. The increase in raw G P U power is being especially effective for Horizon Forbidden West. Apart from the detail boost, that extra graphics power is allowing for improvements to lighting and visual effects, as well as to the hair and the skin in cinematics.
Open up, guys. Jorv's orders.
Good enough for me.
Ray tracing is finding broad usage as well, particularly when the games are focused on higher frame rates. The faster hardware in P S five Pro can make a real difference. Allowing Gran Turismo seven to add ray-traced reflections between the cars in gameplay, while continuing to support their targeted sixty frames per second. That boost in ray tracing is also delivering big wins for Hogwarts Legacy, allowing not only for better reflections and a greater variety of reflective surfaces, but also for further realism in the casting of shadows. I hope you've enjoyed this run-through of the technology behind PlayStation five Pro. Simply put, it's the most powerful console we've ever built and a worthy addition to the P S five family. Let me wrap this up by giving you a quick look at a number of games running on the new console.
You'll never be a legend, 'cause they don't know we are we legendary.
Don't leave me hanging. Close your eyes. It'll, it'll be worth it.
Okay.
Şöyle bakalım.
Did I do it?
Oh, what is this? What's with all the neon?
Bak yere düşüyorlar. Şimdi ise altı altı yüz yedi yüz diyelim. yedi yüz sekiz yüz on dokuz bin
PlayStation.
Arkadaşlar burada kadarlıktı. Çok pahalı olacak. Olacak tabii. Hmm. Siz G T A altı normal P S beş olacak G T A altı ne fark eder? Normal P S beş al ya da normal P S beş Pro almayın dostlar. Size bak, P S beş normal P S beş kaldırır G T A altıyı. Bir de P S beş Pro da kaldırır, ikisi de kaldırır. Bakalım. Bir de sobe varsa kaldırılmadıysa hemen karşınızda olacak. Bir dakika. Kadarını. G T A altı haritasında G T A altı haritasında haberlerini gördüm. Ancak asılsız olduğunu biliyordum. Daha bir ay önce kazan sayesindeki Mesih dediler ve bugün güvenilir kaynaklardan öğrendiğime göre asılsız olduğu, asılsız olduğunu olduğu kanıtlandı. Bir erteleme olsa bunu iki bin yirmi bir ortalarında söylerler. Unutmayın. Yakında detaylı video gelecek. İyi geceler. Bir de beğenimizi atalım. Bir de G T A altı için Bir de gidiyor videoda sokakta gezin. Bir de sürekli yapalım. Bir de haber sayfaları bunu direkt resmi olarak kabul etmiş insanlar yalnız bilgiler bir şey diyemeyeceğim artık diyemez. Yalan olduğunu ben de biliyorum. Ve artık yine yirmi beşi bekleyeceğim. Çok buldum. Bu güzel haber için sana çok teşekkür ederim Ömer abim. Allah razı olsun. Seni çok seviyorum diye yazmış. Evet, bana bay. Marco bizi ya iki bin otuz çıksa keşke iki bin yirmi diyorlar bir de diye yazmış arkadaş. Bu kadar değillikti. Ama şunu da
Benim oyun maceram Assassin's Creed ve Far Cry ile başlamıştı. İlk oynadığım oyunlar listesinde ilk sıradalar. O zamanlarda on dört yaşındaydım ve oyunlarla... Benim oyun maceram Assassin's Creed ve Far Cry ile başlamıştı. İlk oynadığım oyunlar listesinde ilk sıradalar. O zamanlar daha on dört yaşındaydım ve oyunlarla tanışmamda Ubisoft büyük rol oynamıştı. Bana ilk masaüstü bilgisayarımı aldıran bir Ubisoft oyunuydu. Far Cry dört. Sırf Far Cry oynayabilmek için dört ay McDonald's'a çalışmıştım. Sonunda o hayalini kurduğum oyun bilgisayarımı alabilmiştim. Bana bu hayali kurduran oyun Far Cry'dı. Yani yapımcısı Ubisoft. Trailerları izleyip müziklerini dinlerdim ve daha da heyecanlanırdım. Ubisoft benim gibi çoğu kişiye bu tarz anılar biriktirmişti. Eminim çoğunuzun ilk oynadığı oyunlar arasında Assassin's Creed mutlaka vardır. Ben ilk kez internet kafede oynamıştım ve oyunu tanımadığım için ikonuna bakarak hmm, güzel bir şeye benziyor demiştim.
Amına koyayım. Kusura bakmayın yeniden.
Benim oyun maceram Assassin's Creed ve Far Cry ile başlamıştı. İlk oynadığım oyunlar listesinde ilk sıradalar. O zamanlar daha on dört yaşındaydım ve oyunlarla tanışmamda Ubisoft büyük rol oynamıştı. Bana ilk masaüstü bilgisayarımı aldıran bir Ubisoft oyunuydu. Far Cry dört. Sırf Far Cry oynayabilmek için dört ay McDonald's'a çalışmıştım.
Sonunda o hayalini kurduğum oyun bilgisayarımı alabilmiştim. Bana bu hayali kurduran oyun Far Cry'dı. Yani yapımcısı Ubisoft. Trailerları izleyip müziklerini dinlerdim ve daha da heyecanlanırdım. Ubisoft benim gibi çoğu kişiye bu tarz anılar biriktirmişti. Eminim çoğunuzun ilk oynadığı oyunlar arasında Assassin's Creed mutlaka vardır. Ben ilk kez internet kafede oynamıştım ve oyunu tanımadığım için ikonuna bakarak hmm, güzel bir şeye benziyor demiştim. Bu kadar güzel başlayan bir serüvenin sonuna mı geliyoruz? Şu ana kadar harika başarılara imza atmış ama bir o kadar da başarısız işleri olan Ubisoft batıyor mu? Geçtiğimiz günlerde Ubisoft bir oyun çıkardı. Star Wars Outlaws. Normalde oyunu inceleyecektim ama video hazırlamaya fırsatım olmadı. Yeni videoların metinlerini hazırlıyorum. Aynı zamanda shorts videolar da var. Program bir hayli dolu anlayacağınız. Yeni G T A videosu için de hazırlıklara başladım. Soran çok fazla oluyor. O da haftaya geleceğini düşünüyorum. Haftaya kadar gelecektir mutlaka. Şimdi bazı teoriler var. Onları anlatacaktım G T A altı hakkında. O da diğer videoda gelecek. Ubisoft Star Wars Outlaws'ı piyasaya sürdükten sonra ne oldu? Hisselerinde çok ciddi bir düşüş yaşandı. Hisseleri iki gün içerisinde yüzde ondan fazla değer kaybetti ve iki bin on dörtten bu yana en düşük seviyesine gerilemiş oldu. Tabii bu batmaya yol açacak tek sebep değil. Artık Ubisoft'un oyunlarını insanlar tercih etmemeye başladı ve hisseleri de varsa elden çıkarmaya başladılar. Ubisoft Entertainment'ın hisse fiyatı on beş euroya kadar düştü ve piyasa değeri bir nokta doksan yedi milyar euro seviyesine geriledi. Star Wars Outlaws'ta oynayan var mı aranızda? Eğer oynadıysanız görüşlerinizi çok merak ediyorum. Yorumlarda belirtin lütfen. Star Wars Outlaws çoğu oyuncunun beklediğini karşılamadı. Oyuncular oyunu maalesef beğenmedi. İngiltere'de dijital satışlar hariç fiziki satışları izleyen G F K verileri Star Wars Outlaws'ın satışlarını analizledi ve çıkardığı sonuca göre oyunun satışları geçen yıl piyasaya sürülen Star Wars Jedi Survivor'ın çıkışına kıyasla yüzde elli beş daha düşük bir performans sergiledi. Ancak dijital satışları rakamları henüz açıklanmış değil. Ubisoft burada bir miktar daha iyi bir rakam bekliyor. Oyun eleştirmenlerinden genel olarak ortalama puanlar alan Star Wars Outlaws Metacritic'te yetmiş altı puan almıştı. Metacritic için yetmiş ve yetmiş beş arası puanları ben kötü olarak yorumluyorum. Star Wars Outlaws'ta vasata yakın bir puan almış bence. Ancak oyuncular tarafından yapılan değerlendirmelerde oyun on üzerinden dört nokta dokuz puanla olumsuz bir geri dönüş aldı. Bu düşük kullanıcı puanları ve zayıf satış performansı oyun için öngörülen satış beklentilerinin de düşmesine yol açmış durumda. Sonun başlangıcı işte burada gerçekleşiyor. Ubisoft'u gerçekten de zor günler de bekliyor. Benzer bir olayı Ubisoft dört ay önce de yaşamıştı. Ubisoft hisseleri o zamanlar Paris borsasında yüzde on beşlik bir düşüşle on dokuz nokta yetmiş sekiz euroya gerileyerek on iki Ocak iki bin yirmi üçten Mayıs ayına kadar en büyük düşüşü yaşamıştı. Şimdi bu düşüş on beş euroya kadar geriledi. Şirketin şu an yegane tutunduğu yapımların başında ön sipariş sayısında bir hayli fazla satışa ulaşan Assassin's Creed Shadows var. Tamamen ona güvenmiş durumdalar. Eğer Shadows'ta patlarsa muhtemelen daha dip noktayı görecekler. Biraz daha bu yeni oyundan bahsedelim. Oyunu size açıklayayım, sonra size oyunun başarılı olup olmayacağını soracağım. Assassin's Creed Shadows on altıncı yüzyılın Japonya'sında geçiyor.
Oyun bildiğiniz üzere tek oyunculu. Oyuncular iki kahraman arasında geçiş yapabilecekler. Yani bir kahraman seçebilecekler. Bu biraz daha Valhalla misali olmuş. Burada iki karakterden birisi Naoe, gizlilik, parkur ve klasik Assassin's Creed oyunlarının hızlı oynanışını sunuyor. Suikastçı gizli kılıcı kullanabiliyor, atlatmaya dayalı savaş yeteneklerini ve cihazlarını kullanabiliyor ve hedefleri gerçekleştirmek ve görevleri tamamlamak için köylülerin arasına karışabiliyor. Tamamen gizlilik üstüne kurulmuş bir karakter. Ve diğer bir karakterimiz de Yasuke, Sasuke'nin çakması gibi. Büyük hasar veren kişi olarak çatışmaya giriyor, düşman gruplarını kolayca alt etme özelliği var ve fazla çabalamadan darbelerle düşmanını alt edebiliyor. Her karakterin farklı bir oyun tarzı var, ilerleme yolları farklı, becerileri farklı, silah seçenekleri farklı ve istatistikler bize sunabiliyorlar. Birisi gizlilik becerilerine odaklanıyor, diğeri ise dövüşte üstün oluyor. Oyunun keşfedilecek geniş bir açık dünyası olacak. Ubisoft oyun içinde zaman geçtikçe mevsimlerin değişmesini, sadece görüş hattı ve yükseklik yerine gizlilik unsurları için gölgelerin kullanılması gibi seriye yeni özellikler de getiriyor. Her Ubisoft oyununda bunu söylüyoruz. Yeni özellik yok, yeni özellik yok. Daha doğrusu her Assassin's Creed oyununda bunu söylüyoruz. Bir önceki oyunun kopyası gibi diyoruz ama burada bazı yeni özellikler var. Tabii ki gameplay videolarında da bunları gördük ama oynayınca daha iyi deneyim edeceğiz. Tamamen çıktıktan sonra oyunu deneyim edince, oynayınca bu farkları, yenilikleri daha iyi görebileceğiz. Ve yapımcılar da aynı zamanda bu yeni Assassin's Creed oyun hakkında çok umutlular. Oyun dünyasını dinamik ve son derece detaylı gösterdiklerine inanıyorlar. Oyuncuların oyun içinde kaybolmasını sağlamak amacıyla yaptıkları bu oyunda iki karakteri canlandırabileceğimizi sizlere zaten söylemiştim. Onlar da bu iki karakter konusunda çok heyecanlı olduklarını dile getiriyorlar. Assassin's Creed Shadows on beş Kasım'da bilgisayar, PlayStation ve Xbox için çıkacak. Şu anda Epic Games'te bin yedi yüz kırk dokuz liradan ön siparişi açılmış durumda. Peki sizce Assassin's Creed Shadows başarılı olabilecek mi? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Eğer Ubisoft konusunda bir gelişme olacak mı? Ubisoft nereye kadar böyle gidecek? Ve Ubisoft'un batacağını düşünüyor musunuz? O konuda da yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like butonuna tıklamayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Arkadaşlar bu da
Üstüne basa basa söylüyoruz. Canın ne çektiyse yemek
arkadaşlar bu videoda çok yakında gelecek. Bugün gelecek ama. Hmm. Bu videoda çok yakında gelecek. Bugün gelecek. Arkadaşlar haberiniz olsun. Hmm. Gelecek. Bir de şunu da paylaşayım. Bugün on Eylül iki bin yirmi dört.
on Eylül iki bin yirmi dört. Ee, bu P U B G Mobile üç nokta güncellemesi başladı. onu, on biri, on ikisi, on üçü, on dördü de öyle öyle gidecek. P U B G Mobile oynamak istiyorsanız indirebilirsiniz, güncellemeyi bekleyebilirsiniz. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı ve bildirim zilleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz ve hoşça kal, görüşürüz. Kendilerinize iyi bakın. İsterseniz P S beş alın, normal P S beş gitarda kaldır. İsterseniz P S beş Pro alın. Sayın dostlarım, ben de P S beş normal alacağım. Bilginiz olsun. Hadi bay.